Benim adım Ömer Madra. Eski bir akademisyen. Uzun yıllar aslında akademisyenlik de yaptım. Uluslararası İnsaniyet Hukuku, İnsan Hakları Hukuku dalında hem Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde, daha sonra da İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde epey küreselleşme, küresel ısınma, iklim değişikliği gibi konularda, hatta İstanbul Üniversitesi'nde de gene aynı konularda dersler vermiştim. Üniversitede yaptığım en önemli iş yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve bireysel başvuru hakkıydı. Doktora tezim budur benim. O tarihte Türkiye'de yoktu böyle bir şey. Yani bu konuda çok iyi makaleler vardı ama hiç kitap yoktu, monografi yoktu. O Türkiye'deki ilkti benim. Üniversiteden istifa ettikten 2 sene sonra da Göçmen İşçiler ve Uluslararası Hukuk diye bir kitap yazdım. O da göçmen işçiler konusunda, göçmenlik konusu hiç dünyada yoktu. Yani övünmek gibi olacak biraz ama yani benim yazdığım kadarıyla harika makaleler falan vardı ama kitap olarak yanılmıyorsam ilk defa yayınlandı. Migrant Workers and International Law diye. Yani benim hayatım genellikle insan hakları, daha doğrusu temel haklar ve özgürlükler, canlıların haklarını filan da savunarak geçmiştir. Hala da öyle. Dergicilik filan yaptıktan sonra bir günün birinde de şeye karar verdim. Yani para pul da meseleleri olunca işte yayın hayatına girmeye çeşitli dergilerde çalıştım. Bir mimarlık dergisini yönettim. Birçok dergide aslında. Kültür dergilerinde çalıştım. Ve de bir çalıştığım dergilerden, daha doğrusu yayınlardan bir tanesinde de böyle çocukluğumdan beri aslında şeye bir hassasiyetim vardı, hava durumlarına, bugün ne olacak filan derken bir şeyle gene böyle zevzekçe arkadaşlarımla konuşurken al sana diye bir kitap attı önüme bir arkadaşım. Şimdi Kıbrıslı duayen gazeteci Metin Münir, ne konuşup duruyorsun bunu oku diye ve ben o kitabı okudum, bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti diyor Orhan Pamuk, biliyorsunuz, Yeni Hayat. İlk cümlesi bu. Yani bu benim için kelimesi kelimesine geçerli. Yani yaklaşık 20 yıl arayla Şimdi ne kadar oldu? Evet, 20 yılı geçmiş durumda. 30 yıla geliyor. Bu hayat değiştiren bir kitap. Bill McKibben'ın The End of Nature. Doğanın sonu, tabiatın sonu. Bildiğimiz dünyanın sonunun gelmekte olduğunu gerçekten kanıtlamak gibi çok can sıkıcı bir tarafı vardı. Yoksa can yakan mı demeliydim? Neyse. Yani özellikle bir de kitabı okumanın ve sayıları pek fazla olmayan yakın dostlarla da paylaşıp tartışmanın yarattığı enerjiyle Türkiye'de bizi uzun soluklu bir yolculuğa çıkarttı bu enerji bizi. İşte nereden estiyse aklımıza biraz kaçık olan oğlumun fikriydi. Bir radyoda program yapalım diye. Sonra o fikir ondan daha az kaçık olmayan beni de ikna etti ve kendi radyomuzu yapalım diye saçma sapan bir fikre kapıldık. Ve acayip bir şekilde yani şu anda sayıları 1700'ü bulmuş olan programcıları var. Ve 1600 küsurda program yapıyorlar. Her dilde, her müzikte, olmayan bir müzik, olmayan bir millet, kaybolan diller de dahil olmak üzere böyle bir radyo oldu. Yani anlayamadık nasıl olduğunu ama yani bir sayısız programda artık önümüzde uzanan bu karanlık gelecekle ben kafayı takmıştım bir kere onunla. Nasıl gerçekleştiririz değişimi, dönüşümü her gün tartıştık, dinleyiciyle paylaştık. Yani bugün görebildiğim kadarıyla Açık Radyo devam ediyor ve ne mutlu bir tesadüf, işte bu yayınlandığı zaman bu yayın 2 gün önce 25 yaşını bitirmiş olacak. 25. yayın yılını. Hatta programcılarımızdan da 25'er saniyelik Açık Radyo'yu nasıl buluyorsunuz, ne diyorsunuz diye de birer ses kaydı istedik. Yağmaya başladı. Harika bir durum var. Yani bir dayanışma örneği. Yani dünyanın dört bir yanında da sayısız toplantıya, eyleme katıldık. Ben de katıldım arkadaşlarımızla ve bütün iklim zirvelerini filan inceliyoruz. Yani son 10 yılda da aşağı yukarı, yani son 15 yılda diyeyim artık, hem bir kitle hareketi oluşturma konusunda hem de küresel iklim değişikliğinin, iklim krizinin bilimsel gerçeklerini, bu muazzam tehdidin karşısında neler çıkarabiliriz, nasıl politik değişiklikleri yaparız, konferanslar, paneller, makaleler, röportajlar gezegen elden gidiyor. Kyoto'yu imzala gibi kampanyalar yürüttük. Onların içinde yer aldık, başında da yer aldık.
Hepsinin başlangıç noktasında ta o ilk okuduğum kitabın derinlikli izlerini bulmanın mümkün olduğunu düşünenlerden biriyim ben sadece. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. 25 yıl oldu. Başta en yakın böyle fikirlerine, entelektüel kapasitelerine son derece önem verdiğim, çok sevip saydığım arkadaşlarım, bir kısmı akademisyen, bir kısmı emekli akademisyen, bir kısmı başka şeyler yapıyorlar. Yazarlar var aralarında. Başta çok büyük, yani Ömer gene tutturdu, aldı başını gidiyor. Onu kimse durduramaz. Yani herkes de sempatiyle bakıyor ama ne yapalım işte biraz kaçıktır, böyle takıntılıdır diye. Ve mesela şöyle sorularla filan karşılaşıyorum. Kaç yılımız kaldı Ömer filan diye. Bu sözüm ona espri aslında, fakat şimdi pek kimse gülmüyor artık ve bunu soran arkadaşlarım da ne iyi ki artık az zamanımız kalmış olduğunu fark ettiler. Bunu ben erken gördüm diye de işte önemli birkaç kitap okuyarak, bir de yani başından beri bir özel durumum olduğunu söyleyebilirim. Ben böyle kitaba filan biraz öteden beri çılgın bir merakım var okumaya filan. Ve çok erken bir tarihte dünyanın son muhtemelen 70, belki 75 yılına mührünü vurmuş olan en önemli düşünürlerinden birini ve aktivistlerinden, <coughs> yani muhalif entelektüel diyeyim, Noam Chomsky'yi çok erken keşfedenlerden biriyim yani. Onun New York Review of Books'ta çıkan çok önemli bir makalesi 1967'de. O zamanlar internet falan yok. Benim elime nasıl geçti, kim yolladı kopyasını hatırlamıyorum şimdi maalesef. Ama onu okuyunca işte bir de onu okuyunca hayatım değişti, Orhan Pamuk'un dediği gibi. Çünkü yani entelektüel olmak, okur yazar olmak aslında bir ayrıcalık. Yani belli bir mali durum, maddi durumun getirdiği bir şeyin devamı oluyor. Onun sorumluluğu var diyor işte Chomsky'de o makalesinde, uzunca bir makaleydi. Ve onu okuduktan sonra bir daha dünyaya karşı sorumluluğumu, insanlara ve de dünyaya karşı olan sorumluluğumu elden bırakmamaya çalıştım. Hep o ilkeye göre hareket etmeye çalıştım. Yani şimdi artık tabii kıyamet bayağı yaklaşıyor. Yani Chomsky'ye yeni bir kitap çıkarttı. Burada hemen getirttik tabii. Görünebiliyor mu buradan? Climate Crisis and the Global Green New Deal diyor. Amerika'nın ve dünyanın önde gelen solcu şeylerinden, iktisatçılarından Robert Polin'le beraber Noam Chomsky'nin söyleşilere cevap vererek çıkarttıkları çok yeni bir kitap. Birkaç ay oldu. Ve orada da ilk soru, yani Polychroniou diye bir önemli entelektüel var, gazeteci Yunan kökenli. Ona soruyorlar nedir, nereye gidiyor dünya diye. Bizim Açık Radyo'da da bütün önemli bulduğumuz insanlara hep sorduğumuz soru. Sizce dünyaya nereye gidiyor diye. Hep bütün konuşmalarımız böyle biter. Chomsky'ye de sorduk ve anlatmıştı radyoda da. Şey diyor ki yani bugün diyor bu kitabında, son kitaptaki soruya Chomsky, insanlar artık daha önce insanlık tarihinde gördüğümüz soruların çok daha radikal bakım bir şekilde ona benzemeyen şeylerle karşılaşıyorlar. Yani örgütlü insan toplumu tanınabilir, bilebildik, gördük, bildik şekilde kalabilir mi ayakta? Ve bu sorunun cevabı da fazla <laughs> bekletilecek değil diyor. Chomsky hafife alınacak biri değil. Öyle Şamet Tellalı gibi, felaket tellalı gibi bir adam değildir. O diyorsa çok önemli yani. Ta 67'den beri takip ediyorum insanın. 120 kadar kitabı var. <laughs> Yani hem dil bilimi alanında hem aktivizm alanında filan ve şey diyor yani insanlık diyor şimdiye kadar insanlık tarihi görülebilecek bütün korkunç savaşlar, akıl almaz, tarif edilemez işkenceler ve her türlü temel hakların çiğnendiğine yıllarca, asırlarca tanık oldu. Ama bilinen organize insanlık şeyi, örgütlü toplum, insan hayatının yok oluşu hiçbir şey. Bu tamamen yepyeni bir şey diyor ve tamamen küresel iklim değişikliğinden bahsediyor. Şimdi mesela önemli çevreci aktivistlerden biri, ta radyonun başından beri takip etmeye çalıştığımız Guardian'dan George Monbiot da yeryüzünün olabilecek en büyük adaletsizliklerinden birinin, belki de birincisinin kuşaklar arası gelecek hırsızlığı olduğunu söylüyor ki ben de ona büyük ölçüde hak veriyorum. Yani kendi açgözlüğümüzü doyurmak için sizlerin geleceğini yedik demek durumunda kalıyoruz kendi çocuklarımıza, gençlerimize. Yani Açık Radyo'nun sürekli üzerinde durduğu bir şey kavramı bu. Nesiller arası adalet meselesi de Yani biz yetişkinler dünya nimetlerinden yararlanmayı sürdürürken henüz doğmamış nesillerin bile yeryüzündeki bu harika hayatın nimetlerinden özgürce, barışçı bir şekilde yararlanmasını baştan yasakladık diyebiliriz. İklim yıkıma doğru giderken, iklim yıkımına, krizine, bütün canlıları ilk önce ve en çok etkilenenler bu işte en az payı olan ülkeler ve en yoksul kesimler. Bunun altını devamlı olarak çizmekte çok büyük bir yarar görüyorum. Yani eşitsizlik ve adalet ihtiyacı bir de orada çok. İklim adaleti derken yani yok olup gidecek olanlar binlerce yıllık adalarda, Vanuatu'da, Kiribati'de vesaire Pasifik adalarında artık suların altında kalacak ve mahvolacak olan adalarda terk edecekler. Yani en önemli şey kendi küçük kanolarıyla mücadeleye devam ediyorlar ve binde bir bile değil, 10 binde bir bile değil küresel atmosfere attıkları karbon miktarı. Buna rağmen asıl onlar yok olacaklar. Buna katlanamaz bence. Yani katlanmamak ve hepimizin birinci derecede sorumlu olduğumuz şey, bize okur yazarlığın verdiği, işte Chomsky'nin dediği gibi şeyin sorumluluğun bizi buna karşı çıkmaya ve cesur olmaya, o küçük çocuklar, kız erkek çocuklarının yaptığı gibi greve gidenlerin Çin'de, Rusya'da filan tehlikeleri göze alan çocukların cesaretine de kaynak olan sorumluluk duygusu ve bu adaletin sağlanmaması halinde ayvayı yediğimizin resmidir diye düşünüyorum. Yani ve işte sonunda da dünyanın görmüş olduğu en büyük iklimi değil, sistemi değiştir şeklindeki pankarta da uygun şekilde cereyan eden Greta ve arkadaşlarının bütün siyasetçilere ve karar alıcılara karşı çıkıp <coughs> çok az bilime kulak verin ve muhakkak adaleti sağlayalım hep beraber dedikleri, biz çocuklara düştü iş, buna hakkınız yoktu dedikleri ama biz mücadeleye devam edecekleri bir duruma gelmiş bulunuyoruz. Biz yani şeyi de öyle bitirebiliriz. Çocuktan al haberi diye bir söz var Türkçe'de. Ona kuvvetle inanıyorum. Gerçekten çocuktan alıyoruz haberi ve geleceklerine sahip çıkıyorlar. Büyük bir adalet hareketi var. <clears throat> Bu şekilde devam etmek niyetindeyim gücüm yettiğince.